Herkese tekrar merhaba gençler.
Merhaba.
Bugün ne oynuyoruz paşam?
Scary Teacher.
Evet, bugün yine korkunç öğretmenden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu seferki görevimiz nedir ama?
Banyosuna jello koyacağız. Yani
Jöle.
jöle pastası.
<laughs> Jöle koyacağız. Evet, jöle koyacağız. Onun o böyle köpük köpük sandığı küveti birden jöleyle kaplayacağız. Bakalım başarabilecek miyiz ya da yakalanacak mıyız? Bakalım, izleyip göreceğiz, oynayacağız. Evet ve hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Evet, Mrs. T'nin diyor banyo tüpüne, banyo tüp, bath tüp küvetine jello'yu koy, yerleştir. Jello yani jöle. Evet, Mrs. T giriyor, banyosunu hazırlıyor.
Arkadaşlar ben Mrs. T'ye hiçbir kere yakalanmadım. Bu sefer de yakalamayacağıma eminim.
Evet, başlıyoruz.
Aha zaten şurada jello diyor. Jello nerede olur?
Aynen.
Tabii ki de mutfak bölümünde. Ama o nerede?
Find the Jello. Jölemizi buluyoruz arkadaşlar. Hadi gir bakalım. Merdivenlerden çıkıyoruz.
Orada kırmızı anahtarı niye alamıyorum? Neyse.
O kırmızı anahtar alamadın mı?
Yok alamadım. Elime geçmiyor bir türlü.
Tamam.
Herhalde Scary Teacher onu batladı.
Bu sefer niye kapıdan girmedin?
Ah tamam. Doğru ya, şimdi hatırladım. Mutfak kısmı yukarıda sandım. O yüzden yukarı çıktım.
Evet.
Hemen pas.
İşte kapı ha. Diyorum ne geziyor arkada, merdivenlerde, çatıda.
Açıl.
Dikkat, kapan var bak. Bir yerinde de kapana sıkıştın ya.
Neyse. Ya 23 tane enerjimiz var.
Olsun. Hepsi biterse, yakalarsa seni görürsün. Böyle tavana asıyor kadın.
Ah, Yellow'yu buldum.
Buldun mu? Dolapta mıymış?
Buldum. He.
Güzel. Jölemiz hazır arkadaşlar.
Ana geliyor. Geliyor. Dışarı.
Geliyor.
Şu.
Çık. Şimdi bathtub küvetini ekle diyor jöleyi.
Aa. Ya neden kilitledin?
Orası kilitli canım. O kırmızı anahtar burayı açıyor o zaman.
Evet de her kırmızı anahtar açıyor ama şey
Alamadık.
evet olamaz.
Tamam, biz de artık pencerelerden girmeye devam ederiz.
Scary Teacher ona yapıştırdı.
Girecek başka yol buluruz.
Aa, şurada anahtarlar gördüm ama neyse boşver. Anahtarlar pek de işe yaramıyor zaten.
Yani pencereler açık. Oo, pasta hem de çilekli.
Pasta suratına yapıştıralım.
Ya
Arkadaşlar Scary Teacher'ın suratına mı yapıştırayım? Hayır. Yok ama.
niye almadın o yeşil anahtarı?
Arkadaşlar Scary Teacher'ın suratına pasta yapıştırayım mı yapıştırmayayım? Yorumlara yazın.
Bence yapıştırma.
Yapıştıracağım. Yapıştıracağım.
Yapıştırma ya.
Yapıştıracağım.
Biz yiyelim o güzel çilekli pastayı.
Cesaret ol. Ama aha.
Geliyor. Dur, görmedi seni.
Bekleyeyim.
Görmedi seni, görecek. Dikkat et.
Gelsin lan.
Çok yaklaşma. Çok yaklaşma.
Ya gelirse gelsin, ben kaçarım. Ben hızlı çocuk.
Bekle. Çıkıyor ve down. 1, 2, 3.
Şapırt. Oha, tam da suratıma yapıştırdım.
<laughs> Eliyle de temizleyiverdi o kadar kremayı. Kaç kaç kaç. Çok kızdırdık. Çok kızdı hem de.
<laughs> Ben hangi banyoya gidecektim? Ha, oradaki banyo, tamam. Ah, aşağı iniyor.
Kaç banyosu var ki?
2.
Oo. Spor salonu da çok kıyakmış. Dumbbell'lar falan.
Lan nereden girdin şapşik? Ya U dönüşü yaptı.
Yapar.
Aa tamam.
Sen de dolaşırsın.
Gene U dönüşü. Scary Teacher'da ne var? Birisi yönlendiriyor mu? Robot mu? Aklım ermiyor. Ay düştüm.
İçeceğini içiyor. Limonatasını içiyor. Mutfakta o galiba.
Bunu da yok değil, içeride.
Kalktı.
Ya
Devam.
tık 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 tık.
Sen daha küvetini ekleyeceksin canım.
Biliyorum.
Banyosu nerede? Şurada olabilir mi?
Banyosu mu? Aa şurası, şurası, şurası.
Tamam. Gir hemen.
Ben ha. Öbür banyolara da bakalım. Belki burasıdır. Ha burası, burası, burası.
Devam.
Buradaki banyo.
Çabuk hızlı ol. Bahçede çünkü. Evet, bulduk arkadaşlar.
Hemen aha şu.
Şimdi küvetine hemen bir al onu.
Şu mavi şeyi alıyoruz. Tamam.
Köpük.
Değil. Koy jeloyu.
Onu da ekle. Bubble.
Ekle bunu da.
Bubble soup. O şey köpük sabunu oğlum.
Tamam.
Şey köpürtüyor.
Şimdi kaç, kaç, kaç.
Şimdi evet, kaçabiliriz. Evet, go out demiş Mrs. T. Seni yakalamadan hemen dışarı çık. Aa, biraz müzik dinleyelim. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Küt pat küt çat. Ya biraz şey yapalım ya. Müzik çalalım. Do, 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 re, mi, fa, sol, la, si, do. Ya biraz konser veriyorduk tam da.
Oh, kaç, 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 kaç.
Kaç.
Oy, zıplayamadım.
Kaç.
Hop, hop.
Bir dakika, o içeri girdi mi? Hala bahçede.
O girdi, girdi, girdi.
Girdi mi? Kaktüsler batacak. Başka saklanacak yer bulamadın mı?
Yok. Aa, battı.
Çabuk go out. Before Mrs. T catches you. Bizi yakalamadan önce dışarı çıkmamız lazım.
Aa, ev yok oldu.
Oo, güzel. Ne kadar güzel bir manzara ya. Gökyüzü, masmavi bulutlar. Evet, şimdi bakalım, izleyelim buradan. Ama çok güzel yerde durdun ha Semih.
Güzel.
Bakalım şimdi. Gidiyor, girdi. Banyosunda.
İnşallah anlamaz ya.
Evet.
Aha.
Oo, ne kadar güzel, ne kadar...
Oh no.
Bir de kıyafetleriyle giriyor.
No. Bu neden green? Neden?
Jello?
Jello. Evet, anladı. Anladı, jöle koyduğumuzu anladı. <laughs> Ve görev tamammış.
Arkadaşlar bu arada Scary Teacher banyoya kıyafetli girdi.
Öyle. Öyle.
Öyle.
Kadın nasıl rahat ediyorsa öyle. Ev hali. Evet arkadaşlar. Scary Teacher'a yakalanmadan bir bölümü daha bitirdik. Buradaki görevimiz neydi? Banyo küvetine Jello'yu atmaktı. O jöleyi atmaktı. Jöleyi yıkadı dursun orada.
Şöyle şöyle şöyle.
Tabi sonradan anladı. Bizim olduğumuzu fark etti. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle.
Eğer kanalımıza abone değilseniz ve beğeni atmayı da sizleri seviyoruz.
Abone olmayı unutmuyorsunuz. Unutmuyorsunuz.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Bye bye. Bye bye.